Devre Dostu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamirimiz Fondital kombi kartı elektrik gelmiyor şikayetiyle servisimize geldi. Şimdi göz kontrolü yaparaktan arızayı kolayca bulduk. Buradaki kondansatörümüz şişmiş. Muhtemelen yüksek voltaj gelmiş ve altındaki hemen direncimiz patlamış buradan. Patlak olduğu için de iletkenlik göstermiyor. Devreyi kesiyor. Bundan dolayı elektrik gelmiyor. Şimdi bunların hemen bir değişimini yapalım. Sonrasında kontrol edelim. Şu an böyle fişe taktığımızda hiçbir türlü elektrik gelmiyor. Işıkları yanmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi parçaların sökümüne geçelim. Parçaları sökelim. Yenileriyle değiştirelim. Bakalım problem çözülecek mi? Sadece yüzeysel mi? Yoksa farklı bir problem var mı? Buradaki göstermiş olduğumuz kondansatör ve res direnç arızalı. Evet. Şimdi öncelikle direncimizi buradan bir sökelim.
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
Evet, direncimizin lehim bacaklarını söktük. Kaldıralım. Burada görmüş olduğunuz gibi yarısı patlak. Şimdi sırada kondansatörümüz var. Kondansatörümüzü de sökelim.
There was a song that I could make.
Kondansatörümüzü de söktük. Görmüş olduğunuz gibi şişmiş, kafası şişiyor kondansatörlerin. yirmi iki mikrofarada dört yüz voltluk bir kondansatör. Bunların yenisiyle değişimini yapalım. Birebir aynısı. Bakın takacağımız aynı kondansatör. Bunlarda sadece dikkat etmeniz gereken bir husus var. O da artı eksi yönü kondansatörlerde. Zaten kartların üzerinde artıları artı olarak belirtilmiş. Eksi taraflarda çizgilidir. Şu görmüş olduğunuz kısım eksi, düz tarafı artı bu kondansatörün. Bazılarında eksi olan kısım tamamen boydan aşağıdan yukarıya kadar çizgili. Bazı kısımlarda, bazı farklı kondansatörlerde artı şeklinde kartın üzerinde işaretli.
Lehimlemesini gerçekleştirelim.
Make you strong. 'Cause I'm tired of feeling low.
Evet, diğer direncimizin yerine takacağımız direnç. Ona muadil bir direncimiz. Ayaklarını düzeltelim yerine oturacak şekilde. Direncimizi yerine oturtturalım. Bu arada arkadaşlar, şehir dışından çok kart vesaire geliyor, cihaz geliyor. Bunların tamirini yapıp gönderiyoruz. Eğer siz de bulunduğunuz şehirde tamir ettirecek bir yer yoksa ya da güvenmiyorsanız sağ alttaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Anlaşmalı kargomuz var. Hemen hemen normal fiyatların yarı fiyatında kargo ücreti tutuyor. Onu da zaten biz karşılıyoruz. Cihazları gönderirseniz eğer ki tamirini yaparız garantili şekilde, tekrar sizlere ulaştırırız sorunsuz sıkıntısız. Talep eden müşterilerin cihazlarının videolarını da çekip paylaşıyoruz. Kartımızı bir tinerle temizledik. Şimdi bakalım takalım çalışacak mı? Evet. Görmüş olduğunuz gibi ışık geldi. Kartımız normale döndü. Kartımızın arızası bu kadarmış. Basit. Sizler de bizlere ulaşarak kart tamirinizi ya da cihaz tamirinizi, Dyson, ütü vesaire fark etmez. Hepsinin tamirini yapıyoruz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.